Bugün size Muğla Ortaca yöresine ait olan patlıcan boranısı yapacağım. Değişik yörelerin ayrı ayrı boranları var. Bizim orada da patlıcan, börülce, taze fasulye, kuru börülce, bunları hep boranı yemeği diye adlandırıyoruz. Patlıcanları küp küp doğrayacağım, haşlayacağım. Haşladıktan sonra tereyağında kavuracağım. Kavurduktan sonra da sarımsaklı yoğurt yapıp karıştıracağım. Ortalama küçük boy patlıcan olursa kişi başına iki patlıcan, büyük olursa tek patlıcan yeter. Ben bunları sıcak suya koyacağım, haşlanacak. Kaynayan suyumuza patlıcanlarımızı koyuyoruz. Üzerine suyumuzu, tuzumuzu koyalım. Bir yemek kaşığı tuz koyacağım. Pişmeye bırakıyorum. Şimdi bu en azından yarım saat kaynaması lazım. Patlıcanı koyalı yarım saat oldu, pişmiştir. Şimdi ben bunu süzgüye alacağım. Süzgüde suyunu süzdürteceğim. Şimdi patlıcanın suyunu birazcık böyle sıkıyorum. Patlıcanın suyunu sıkmam lazım böyle kaşığın sırtından süzgeçte. Böyle böyle suyunu. Şimdi tereyağında kavuracağım. Kavurduktan sonra sarımsaklı yoğurdunu hazırlayacağım. O soğuyunca kadar sarımsaklı yoğurt yapacağım. Patlıcanın suyunu süzdürdüm. Tereyağımız da ısındı. Tereyağımızın içine atıyorum. Böyle kavuruyorum. Öyle çok değil, hemen bir dakika. Zaten pişmişti suda. Sadece yağsını alsın diye. Tamam, bu kavruldu. Şimdi kapatıyorum. Soğumaya alıyorum. Sarımsaklarımızı ezeceğiz. Yanımızda sarımsak piresi getirmemişiz. dört beş diş sarımsak ufak doğradım. Üzerine tuz attım. Tuzla ezilir sarımsak. Tuzsuz ezilmez. Şimdi sarımsağı ezdik. Yoğurdunu koyacağız. Süzme yoğurt olursa daha lezzetli olur. Ve biraz da içine su koyacağız ki birazcık akışkan olsun. Süzme yoğurt olduğu için içine biraz su koyuyorum. Normal yoğurtla yaparsanız koymamanız lazım. Çok cıvık olur. Tamam, şimdi ben bunu patlıcanın içine koyacağım, karıştıracağım. Şimdi yoğurdu içine boşaltıyoruz. Tencerede yoğurtla beraber karıştırıyoruz. Tabağımıza boşaltıyoruz. Tereyağımız ısındı değil, tamamen kaynadı. Şimdi pul biberimizi koyacağız. Bunu boranın üzerine dökeceğiz. Yağımız hazır. Yağımızı üzerine böyle güzel dengeli bir şekilde dağıtıyoruz. Daha önce kızarttığımız kırmızı biberleri üzerlerine koyuyoruz. Yemeğimiz hazır. Afiyet olsun.